Herkese yeniden merhabalar. Bugün çok güzel bir tarif vereceğim size. Çok az malzemeyle ve çok şahane bir yemek, doyurucu bir yemek. Çok güzel bir köfte tarifi vereceğim. Ve de soslu yapacağım. Köftemiz soslu olacak ve karnabaharlı olacak. Karnabaharla yapacağız daha doğrusu. Şöyle dört yüz gram benim karnabaharım var. Karnabaharımı tencereye alıyorum. Üzerine su ekliyorum. Karnabaharımı temiz yıkamıştım ve böyle birbirinden ayırıyorum, kaynaması kolay olsun diye. Üzeri geçecek kadar su ekliyorum ve ocağa alıyorum. Kaynadıktan sonra karnabaharımı süzüyorum. Çok çabuk pişiyor. Biliyorsunuz karnabahar zaten yumuşak olduğu için buharda bile pişirebilirsiniz. Pişen karnabaharlarımı iyice süzdüm suyundan, biraz bekledi ve soğudu. Soğutmak gerekiyor bunu. Ee, soğutmadan sıcak koyarsanız diğer malzemelerinizle çok fazla e, malzeme isteyecek ve çok un koymak zorunda kalırsınız veya çok ekmek koymak zorunda kalırsınız. O yüzden karnabaharınızı önce haşlayın, süzün, soğutun, sonra diğer malzemeleri koyabilirsiniz. Ve ben iyice karnabaharım soğuduktan sonra çatala iyice ezdikten sonra üzerine iki yüz gram kıymayı ekledim. Bir büyük soğanı rendeleyip onu koydum. Maydanoz koydum. Bir yumurta koydum. Baharatları da ekliyorum. Bunları hepsini malzeme listesine yazacağım. Oradan bakabilirsiniz. Ve tuzunu da ekliyorum. Tuzu damak tadınıza göre az veya çok koyabilirsiniz. Ve iki diş sarımsağı ezip ekliyorum. Veya sarımsak tozu da kullanabilirsiniz. Soğan ve sarımsak tozu kullanabilirsiniz. Ve içine ekmek kırıntısı koyacağım. Evde kurumuş ekmekleri robotta geçirdim ve koyuyorum. Alabildiği kadar koyuyoruz. Çünkü karnabahar biraz ıslak olduğu için, yumuşak olduğu için onu toparlayacak kadar koyuyorum. Bir kase dolusu ekmek kırıntısı vardı. Önce iç harçlarımı iyice toparlıyorum. Bir avuç ekmek kırıntısından koydum. Daha sonra kıvamına göre tekrar bakıp ekleyeceğim. Yumuşak geldi ve bütün ekmek kırıntısını üzerine ekledim. Bu arada ekmek kırıntısı yerine galeta unu da kullanabilirsiniz. Galeta unu birazcık daha sert oluyor. Ekmek kırıntısı kullanırsanız daha yumuşak ve daha güzel olur. Daha da lezzetli olur.
Köfte harcımı iyice hazırladım ve kenara aldım. Şimdi şekil vereceğim. Koyacağınız e, tepsinin üzerine mutlaka bir un serpin ki e, köftelerimizin yapışmaması için. Ben de biraz un serptim ve hemen köftelerime şekil veriyorum. Şekerpare şekli veriyorum. Siz dilediğiniz şekilde hazırlayabilirsiniz. Yuvarlak da yapabilirsiniz. Bu o kadar bereketli bir köfte oluyor ki çok fazla çıkıyor. Bu kadar az malzemeyle, yani az kıymayla şahane köfteler çıkıyor. Hiç çocuklar için de karnabahar olduğunu bile anlamayacaklar. Ve hepsini bu şekilde hazırladıktan sonra biraz da tepsiye koydum. Bunları e, dondurucuya attım. Tepsinin altına e, poşet koydum ki bu dondurucuya koyduktan sonra yapışmaması için. Diğer tarafta ocağıma tavamı koydum. Üzerine yağ koyup ısıtmıştım. Önce kısık ateşte ısıttım. Daha sonra altını orta hararetli ateşe aldım ve köftelerimi tek tek ekliyorum bu şekilde. Mutlaka tam ısınmış olması lazım. Yağımızın tam kızmış olması gerekiyor ki köftelerimizin içinde hamur olmaması için. Bir tarafı kızarınca diğer tarafına çeviriyorum. Her iki tarafı iyice piştikten sonra, kızardıktan sonra tavadan çıkarıyorum. Yağın içinden çıkarıyorum. Başka bir tabağa aktarıyorum. İsterseniz bu şekilde afiyetle yiyebilirsiniz. İsterseniz de benim gibi soslu yaparsınız. Ben soslu yapacağım. Bunu akşamda ana öğün yapacağım. Yağın fazlasını aldım. Şöyle dört beş yemek kaşığı kadar yağ kaldı tavamda. Diğerini aldım. Kalan yağın içine hemen bir diş sarımsağı küçük doğradım, ekledim ve üzerine bir soğanı irice doğrayıp ekledikten sonra iyice kavuruyorum. Biraz böyle karamelize olmasını sağlıyorum. Bu sos çok güzel oluyor. Çok güzel bir ana yemek. Ee, bu sosu makarnalarda da kullanabilirsiniz. Çok yakışıyor. Kavrulan soğanın üzerine bir e, tatlı kaşığı kadar salça ekledim. Ve hemen karabiber, biraz da toz biber ekliyorum. Salçamı iyice kavuruyorum. Çiğ kokusu gidene kadar kavuruyorum. Ve şöyle dört yemek kaşığı kadar soya sosu ekliyorum. Siz soya sosu kullanmak istemiyorsanız veya evde yoksa tuz ekleyin. Soya sosu tuzlu olduğu için ekstradan ben tuz koymayacağım. Ve iki adet domatesi rendelemiştim. Onu da üzerine ekledim. İyice kavrulmasını sağlıyorum. Domateslerimiz de iyice kavrulduktan sonra köftelerimi üzerine koyacağım.
Şöyle hemen bir iki dakikada kavruluyor. Tavamız zaten sıcak olduğu için çok çabuk oluyor bu işlemler. Şöyle görüntüde gördüğünüz gibi domateslerimiz iyice ezildi. İyice e, malzemelerimiz birbirine özleşti. Şimdi içine köftelerimi koyuyorum. Tek tek hepsini içine diziyorum. Bu şekilde hepsini içine dizdim. Bir dakika daha pişirdikten sonra ocağın altını kapatıyorum. Siz isterseniz karıştırabilirsiniz. Karıştırıp köftenin her tarafına bulaşmasını sağlayabilirsiniz. Ben bu şekilde sunum yapıyorum. Hatta tavamla beraber alıp ortaya koyuyorum. Çok şık duruyor. İsteyen oradan tabağına alabiliyor. Görüntüsü de tadı da şahane oldu. Çok güzel oldu. Hemen şöyle size göstermek istiyorum. Ben bulgur pilavıyla servis yaptım. Siz dilediğinizle yapabilirsiniz. İsterseniz yanına sadece salata koyabilirsiniz. Ben biraz bulgur pilavı, yoğurt ve yanına da turşu koyarak servis yaptım. Şu anda görüntüde turşu yok. Ee, hemen bir kıvamında göstermek istiyorum. Dışı çıtır çıtır, nefis oldu. Baharatlarıyla, e, sosuyla şahane oldu gerçekten. Hiç e, içinde karnabahar tadı gelmiyor. Kesinlikle deneyebilirsiniz. Hiç çocuklar anlamayacak içinde karnabahar var. Mutlaka deneyin. Hem ekonomik hem de çok lezzetli. Çok azıcık kıymayla şahane bir yemek yaptım. Bundan iki yemek, üç yemek çıkarabilirsiniz. Deneyen ve yiyen herkeslere afiyetle şifalar olsun. Hepinize Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere inşallah.